Bir peygamber ve hanımı Mısır'a doğru yola çıktı. Ama bu yolculuk imtihanlarla doluydu. O devirde Mısır'da Firavun hüküm sürüyordu. Zalimdi, gözü karaydı, kadınlara zaafı vardı. Gözcüler Sare'yi fark etti. Güzelliği Firavun'a bildirildi. Zulüm kapısı ardına kadar açılmıştı. Sare validemiz zorla saraya götürüldü. Ama kalbinde bir silah vardı. Tevekkül ve dua. Abdest aldı. Secdeye vardı ve şu duayı yaptı. Allah'ım, sana ve peygamberlerine iman ettim. Eğer şimdiye kadar eşim dışında kimseye el sürmediysem, bu zorbaya fırsat verme. Firavun Sare'ye yaklaşmak istedi. Ama bir anda yere yıkıldı. Titremeye başladı.
Ayağa kalkamadı.
Sare bir daha dua etti. Firavun yine yere yıkıldı. Üçüncü kez. Aynı son. Bırakın gitsin. Bu kadın değil. Bu şeytan. Yanına bir de cariyemi verin, defolsun. Sare kocasına dönerek şöyle dedi. Ey İbrahim! Rabbim beni korudu. Hem de bize bir nimet gönderdi. Dua kalbin kalesidir. Allah mazlumları zalime ezdirmez.
Bu kıssadan ibret aldıysan,
kalbine dokunduysa beğen, yorum yap ve kanala abone ol.